Grindelwald yaptıklarından pişman oldu mu? Kitapları okumayanlar buna hayır der çünkü Ölüm Yadigarları bölüm 1'de Grindelwald Voldemort'a Mürver Asa'nın yerini onu gördüğü an söyler. Voldemort'u zevkle Dumbledore'un mezarına yönlendirir ve neredeyse bir işbirlikçi gibidir. Böylece David Yates sayesinde bir karakterin daha içinden geçilmiştir. Çünkü kitapta olay bambaşka gelişir. İşte hikaye. Altın Üçlü kapkaçırıcılar tarafından yakalanıp Malfoy malikanesine götürülürken, Harry istemeden Voldemort'un zihnine girer. Karanlık Lord Nurmengard hapishanesinde artık yaşlı ve bitkin bir halde yaşayan Gellert Grindelwald'ın karşısına çıkmıştır. Grindelwald sırıtarak ona meydan okur. "Geldin demek. Bir gün geleceğini düşünmüştüm. Ama yolculuğun anlamsız. Mürver asa hiçbir zaman bende olmadı." Voldemort öfkeyle "Yalan söylüyorsun" der. Yaşlı büyücü ise son bir cesaretle haykırır. "Öldür beni öyleyse. Ama kazanamayacaksın. O asa asla senin olmayacak." Ve Voldemort'un öfkesi patlar. Yeşil bir ışık odayı doldurur ve ardından Grindelwald cansız bedeniyle yere yığılır. Sonra Harry'nin zihnindeki King's Cross sahnesinde Dumbledore'a bu gördüğü sahneyi şöyle anlatır. Grindelwald Voldemort'un asayı bulmasını önlemeye çalıştı. Yalan söyledi, asa hiç onda olmamış gibi yaptı. Dumbledore başıyla onayladı. Kucağına bakıyor, kemerli burnunda gözyaşları parıldıyordu, sonra konuştu. Grindelwald'ın sonraları Nurmengard'daki hücresinde tek başınayken pişmanlık gösterdiğini söylüyorlar. Umarım doğrudur. Yaptıklarının dehşetini ve utancını hissettiğini düşünmek istiyorum. Belki de Voldemort'a söylediği o yalan, bir telafi etme girişimiydi. Voldemort'un yadigarı almasını önleme girişimi. Harry cümleyi şöyle tamamladı. Ya da belki sizin mezarınıza girmesini engellemek için. Ve Dumbledore gözünü sildi. Gördüğümüz gibi Grindelwald hayatının sonunda pişmanlık duyan bir adamdı. Son nefesinde bile Dumbledore'a ve ölüm yadigarına ihanet etmedi. Eski arkadaşını korumak için yalan söyledi ve bunu canıyla ödedi. İşte bu yüzden Grindelwald hiçbir zaman vicdan azabı yaşamayan Voldemort'tan çok daha insancıl kalmıştı.